Gruplar adına Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Aykut Erdoğdu. Sayın Erdoğdu, şahıslar adına da 5 dakika konuşmanız var. O yüzden sürenizi birleştiriyorum. Süreniz 15 dakikadır. Buyurunuz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 11 sıra sayılı kanun teklifinin 4. maddesi üzerine grubum ve şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, madde Türkiye ekonomisini ilgilendiren, sessiz ve derinden yürüyen çok derin bir tehlikeyle ilgili. Vatanımızın geleceğini, halkımızın, milletimizin geleceğini karartabilecek temel bir kavramla ilgili. Bu kavramın adı yabancılaşma. Yabancılaşma, milli servetimizin yabancıların eline geçmesi, stratejik kurumlarımızın yabancıların eline geçmesi, vatanımızın küresel sermaye tarafından gizlice işgal edilmesi anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Peki bu yabancılaşma nasıl oluyor? Size bir kısaca teknik bilgi vermeye çalışayım. Değerli arkadaşlar, her ülkenin ekonomisi vardır. Bu ülke ekonomileri de diğer ülke ekonomileriyle ticaret yaparlar. Mal alırlar, mal satarlar, hizmet alırlar, hizmet satarlar. Ve bunun karşılığında bir ülke ya döviz kazandırıcı işlem yapar, yani ihracat yapar, turizm gelirleri vardır, hizmet gelirleri vardır. Ya da döviz ödemesi gerektiren işlemler yapar. Mesela ithalat yapar, borçlarının faizini öder. İşte bu döviz kazandırıcı işlemleri döviz ödemesi gereken işlemlerinden azsa kabaca cari açık dediğimiz şey oluşur. Ve bu cari açık bir ülkenin aslında insanların başka ülkelerin insanların tasarrufunu tüketmesi demektir. Kabaca onlara borçlanması demektir. Makro iktisat açısından cari açık her zaman olumsuz değildir. Velev ki o cari açık dönemsel olsun, bir büyüme kapasitesi yaratsın ve bu ülkenin uzun dönemde veya herhangi bir ülkenin cari açık kapasitesini düşürecek şekilde ise buna çoğu zaman karşı çıkılmaz. Ama cari açık kalıcıysa, özellikle tüketim harcamaları dolayısıyla, yani daha çok tüketmek için bir ulus başka bir ulustan borçlanıyorsa işte onun sonu felakettir değerli arkadaşlar. Bu cari açık nasıl finanse edilir? Bir ülkenin başına cari açık belası geldi bu şekilde, nasıl finanse edilir? İki şekli vardır değerli arkadaşlar. Biri borçlanmadır, gider başka memleketlerden borç alırsınız. Bir diğeri de varlık satışıdır, kabaca baktığımızda. İşte tam bir ülkenin milli servetinin elinden çıkışı, sömürgeleşmesi, yabancıların eline düşmesi de işte tam bu şekilde olur. Değerli arkadaşlar, bu söylediklerimi rakamlarla görebilirsiniz.
Bunu ödemeler bilançosunda yıllık olarak görebilirsiniz. Bütün yılların birleşmiş halinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın ürettiği uluslararası yatırım pozisyonu diye bir tablo var. Aslında bütün halkın, bütün milletin muhasebesinin tek sayfaya indirildiği bir tablodur. Bu uluslararası yatırım pozisyonu tablosunda görebilirsiniz. Bunun en üstünde net pozisyon vardır. Bir varlıklar kısmı vardır, bir de yükümlülükler. Varlıklar dediğiniz bütün halkımızın, devletimizin, şirketlerimizin başka ülkelerdeki varlıklarıdır. Yükümlülükler de yine bütün halkımızın, milletimizin, devletimizin, hepimizin bu ülkelere yükümlülüklerini ifade eder. Şimdi size bir rakam vereyim değerli arkadaşlar. 2002 yılında Türkiye'nin bütün varlıkları 62 milyar dolarmış. 2015 yılında geldiğinde varlıklarımız 239 milyar dolara çıkmış. Yani 177 milyar dolar varlıklarımızda artış olmuş. Yükümlülüklerimize baktığınızda sürekli hakaret edilen, eleştirilen 2002 yılı var ya, 2002 yılında yükümlülüklerimiz 147 milyar dolarken bugün yükümlülüklerimiz 617 milyar dolara gelmiş. Tam 470 milyar dolar artmış. Net pozisyonumuz, yani varlıklarımızdan yükümlülükleri düştüğünüzde bu ülkenin, Türkiye'nin bütün insanlarının, devletinin, milletinin 85 milyar net olarak dışarıya yükümlülüğü varken bugün yükümlülük 379 milyar dolara çıkmış. Yani AKP iktidarı döneminde Türkiye'nin devletinin, milletinin diğer halklara, diğer uluslara, küresel şirketlere yükümlülüğü 294 milyar dolar artmış. Şimdi bizim tabii medya gücümüz yok, bizim sesimizi duyurma imkanımız yok. Benim bu konuşmamı kimse izlemiyor. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi televizyonu da kapalı. Ama sizin her dediğinizi anlatıyorlar ya. Hani siz diyorsunuz ya Merkez Bankası'na çil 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 paralarımız var. 119 milyar dolar dövizimiz, rezervimiz var diyorsunuz ya. Borcunuz çok olduğunuzda rezerviniz çok oluyor zaten. Bu borcunuzun çok olduğu için sizin rezervlerinizin çok olduğu anlamına geliyor. Sizin 617 milyar dolar yükümlülüğünüz 1.2 trilyon dolar olsaydı bu rezerviniz de 200 milyar dolar olurdu. Tabii bizim bunu halka anlatacak bir kanalımız olmadığı için burada mecliste anlatmak durumunda kalıyoruz. Şimdi bu 617 milyar doları biraz daha somutlaştıralım. Türkiye'nin 617 milyar dolar yükümlülüğü ne kadar bir tutar ediyor? 617 milyar dolarla Forbes dergisinin 2014 yılı verilerine göre şirketlerin borsa değeri üzerinden tam 60 tane Koç Holding ediyor. Hani Türkiye'nin en zengin ailesi diyoruz ya, onların bütün şirketlerin toplamının 60 katı değeri ediyor.
Türk Telekom var ya, bizim en stratejik sektörümüz, bu şekilde yabancılara geçen sektörümüz. 62 tane Türk Telekom kadar yükümlülüğümüz var. 62 Türk Telekom kurmanız gerekiyor. 62 tane İş Bankası bütün varlıklarıyla birlikte şirket değeri olarak baktığınızda. 76 tane Sabancı şirketi, 128 tane Vakıfbank ediyor bu yükümlülüğümüz. 128 tane Vakıfbank ve 143 tane Türk Hava Yolları firması kurabiliyorsunuz. Bu 617 milyar dolar yükümlülükte 143 tane o çok övünülen Türk Hava Yolları'ndan kurulabiliyor. Mesela 228 tane Marmaray yapabiliyorsunuz. Yani Avrupa yakasından girin ta Kars'tan bile çıkarabilirsiniz Marmaray'ı. Üçüncü havalimanı var ya bizim ormanlarımızı katleden. Ondan 56 tane yapabiliyorsunuz. Kuzey Marmara Otoyolu ve 3. köprü dahil olmak üzere 213 tane yapabiliyorsunuz. Bütün boğazın üzerini kapatabiliyorsunuz mesela köprüyle baktığınızda. Gebze Orhan Gazi Körfez geçişinden 98 tane. Beştepe'deki kaçak saraya 3 milyar dolar destek 206 tane. Yani Türkiye'nin 81 vilayetine ve dünyanın 120 ülkesine kaçak saray yapıp rahat rahat saraylarda yaşayabiliyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz bu 617 milyar dolar yükümlülük? Türkiye'de kabaca 15 milyon aile olduğunu düşünürsek her bir aileye kabaca 41 bin dolar yükümlülük bindirmişsiniz demektir. 41 bin dolar insanların bilmediği yükümlülük var. Bir de yoksul aileleri bunun içinden çıkarın, ödeme gücü olan aileleri koyarsanız bu rakam 2-3 katına çıkıyor değerli arkadaşlar. Şimdi bu yükümlülüklere baktığınızda ne görüyorsunuz? 156 milyar doları doğrudan yatırımlar. Bu doğrudan yatırımlar eğer yeni bir kapasite yaratıyorsa, yeni bir teknoloji getiriyorsa amenna başımız üstüne. Ama hep kurulu tesislerimizin, özellikle stratejik sektörlerimizin satışı anlamında kullanılmıştır. Özellikle bu yağma tipi özelleştirmeler var ya, ondan sonra Türkiye halkının tamamının para ödemek zorunda kaldığı stratejik sektörlerimiz, fatura ödediğimiz stratejik sektörlerimiz bu kapsamda yabancıların eline geçti arkadaşlar. Mesela Tekel, bu ülkede sigara ve alkol içen bütün insanlarımızın ödediği tekel şirketi var ya, şu an itibariyle %90'a yakın yabancıların eline geçmiştir. Sigara şirketleri, alkol şirketleri hatta şöyle geçmiştir. 290 milyon dolara alan yandaş iş adamı 9 ay sonra 1 milyar dolara satmıştır yabancılara bunu. Bu kadar da dolandırarak geçmiştir. Türkiye'yi dolandırarak geçmiştir. Telekomünikasyon en stratejik sektörlerimizden biri. Hepimiz cep telefonlarına, ev telefonlarına, internete fatura ödüyoruz. Değerli arkadaşlar, neredeyse tamamı yabancıların eline geçti. Bakın 3 tane temel cep telefonu şirketi var. Birisi Vodafone İngilizlerde. İkincisi Telekom, Avea Araplarda. Üçüncüsü Turkcell Ruslarda mı Finlerde mi onu daha iyi bilmiyoruz. 3 şirketimiz ağırlıklı yabancıların eline geçmiştir değerli arkadaşlar. Havalimanlarımız İstanbul, Ankara, İzmir, Bodrum gibi temel havalimanlarını işleten TAV şirketi Fransızlara geçti.
İstanbul Endonezyalılara geçti. Antalya Fraport üzerinden Almanların eline geçti. Perakendecilik sektörü bütün halkın gidip alışveriş yaptığı, üreticiden çok ucuza alıp halka pahalıya satan temel sektör perakendecilik. Migros İngilizlerin, Carrefour'sa Fransız, Metro Grup Alman, Tesco Kipa İngiliz. Bütün halkımız parasını yabancılara kaptırmaktadır. Bu varlık satışı yüzünden, bu vatan satışı yüzünden. İlaç eczacılık sektörü yabancıların eline geçti. Artık ağrı kesici yapacak bir Türk firması bile elimizde kalmadı değerli arkadaşlar. Otomotiv sektörü yabancılarda. Bir yerli araba rüyası vardı, Saab'ın çakma modeliyle çıktınız karşımıza, yerli araba falan filan da ortada yok. Değerli arkadaşlar, en yürek yakıcı şey bankalar. Bir ekonominin diferansiyeli, gücünü tekerleklere artıran bankalar, halkımıza verdiği tüketici kredisinden, konut kredisinden faizle, enflasyonun çok üzerinde tefeci faizi alan, dosya parasıyla halkımızı sömüren bu bankalar ağırlıklı yabancıların eline geçti değerli arkadaşlar. Halkımız artık yabancılara faiz ödemektedir. Garanti Bankası İspanyollarda, Yapı Kredi İtalyanlarda, Finans Bank Yunan'dı, yabancıdan yabancıya satış başladı. Artık alacak Türkiye'li kalmadı. Yunan'dı Katarlılara geçti. Denizbank Belçika'daydı, Rus oldu. Şekerbank Kazak, ING Bank Hollandalı, HSBC Bank İngiliz. Değerli arkadaşlar, vatanın satışı sadece şirketlerimizde olmadı. Bir de toprak satışı başladı. Memleketin toprakları yabancılara satılıyor. Ve 5782 sayılı bir yasa getirdiniz. Bu yasayla 35. maddesiyle eskiden il yüz ölçümünün binde 5'inden fazlası yabancılara satılamıyordu. Bugün bu alan %10'una çıktı. Zaten ilçenin verimli toprakları, dağlarını, kayalarını, şeylerini çıkardığınızda %20-25'tir. Bütün vatan topraklarının satılmasının önünü açtı bu. 30 hektarda kişi başına alınabilecek miktar. Şimdi onu bir de 60 hektara çıkardılar. Daha önce daha düşüktü. Vatan topraklarının satışının önü açıldı. Eskiden sadece gerçek kişiler alabiliyordu. Şimdi tüzel kişiler de alamaya başladı. Bir de üstüne 29 yıllık, 49 yıllık kiralamalarla, madenlerle ülkenin toprakları satılıyor. Trakya'da, Ege'de, İç Anadolu'da en verimli tarım topraklarımız, çiftçimizin alın teri İsrail'e, İngiltere'ye, Hollanda'ya, Fransa'ya satılmaktadır değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, geçen yüzyıl vatan işgal edilmek için, vatanlar işgal edilmek için konvansiyonel ordular gelirdi. Fransızlar gelirdi, ordusuyla çökerdi, Zonguldak madenini alırdı. İngilizler gelir işgal ederdi, demir yollarınızı alırdı. Artık küresel sermayelerin işgal dönemi başladı. Artık asker göndermek zorunda kalmıyorlar. Arkadaşlar sürekli şey diyor, toprak satılınca ne olacak ki canım, sırtını alıp götürecek mi? Aynı kafa işgal kuvvetlerine de turizm gelir olarak bakarlar. Gelecek işgal kuvvetlerine de turist olarak bakarlar. Vatan topraklarının satılması ağır bir şeydir. Hepimizin yüreğinin sızlaması gereken bir şeydir. Şimdi vatanımız küresel şirketlerin eline düşmüş. Ve önündeki madde, üzerinde konuştuğum madde, %80'e yakını yabancıların eline geçen sigorta şirketlerine Bir vergi avantajı getiren bir madde getiriyorsunuz değerli arkadaşlar. Sigorta şirketimiz de yabancıların eline geçti. Bütün vergi istisnalarınız. Beyefendi bakın, bu gülünecek bir konu değil ki. Bu çok üzücü bir konu. Sizin de ızdırap çekin, beraber ızdırap çekelim diye anlatıyorum. Bu gerçekten ızdırap verici. Bu bir vatan işgali diye anlatıyorum. Bakın bu sigorta şirketleri bugün ne yapıyorlar? Prim geliri toplayıp hasar ödemesinde halkımıza sırtını dönüyorlar. Son trafik sigortası primlerinin ne kadar yükseltildiğini ve halkımızın bu trafik sigortaları şirketleri üzerinden, bireysel emeklilik üzerinden nasıl yabancı şirketlere kanadığını gözlerimizle görüyoruz. Değerli arkadaşlar, bu hükümet muhaliflerini ezmek üzere iktidara geldi. Geldiklerinde laik demokratik cumhuriyeti dönüştürme iddialarıyla geldiler. Bunun için bir ekonomik refah algısı yaratmaları gerekiyordu. Bunun için iki şey yaptılar. Bir, varlıklarımızı, yani bir vatanı vatan yapan, bir vatan sadece kuru toprak parçası değildir. Sadece hava sahası değildir. Vatan imtiyazlarınızdır. Telekomunuz vatandır, bankalarınız vatandır, stratejik şirketleriniz vatandır. Bütün bu vatanın milli varlıklarını sattılar. İkinci gelir kaynağı olarak da bu ülkedeki bütün yurttaşlar aşırı borçlandırıldı. Şimdi sürekli gelir üzerinden bir öykü anlatıyorlar ya, işte gelirin artmasını sağlayan altyapıda da baktığınızda bu varlık satışları ve bu borçlanmaları görmektesiniz. Oysa ne yaptılar? Gelecekte çocuklarımıza, torunlarımıza bırakacağımız mal varlığını, tıpkı savaşlarda kazanarak bize bıraktığı, Anadolu halklarının bize bıraktığı mal varlıkları vardı ya, bizim de torunlarımızı artırarak bırakmamız gereken milli varlıklarımızın tamamını erittiler. Bunları sattılar. Sahte bir refah algısıyla, sahte bir büyüme algısıyla bu rejim dönüşümüne çalıştılar. Ama şu an geldiğimiz noktada bu başarılamadığı gibi vatanın bütün stratejik sektörleri elimizden çıkmıştır. Bugün iç savaş çıkardınız, vatanınız elimizden gitmektedir. Gerçek bir yurtseverlik, gerçek bir milliyetçilik, gerçek bir halk adamlığı, gerçek bir devrimcilik işte burada o küresel sermaye ve onun bu yerli işbirlikçilerine karşı çıkmayı gerektirmektedir. Hep beraber vatanımızın milli servetini, bu Anadolu halklarının mal varlığını savunmalıyız ve bu yabancı işbirliklerinden bu vatanı kurtarmalıyız. Saygılar sunuyorum.